Antalya Havalimanı'ndan herkese selamlar. Suudi Arabistan'a gitmek için şu anda Antalya Havalimanı'ndayım. Havalimanı da bayağı kalabalık bugün. Neyse, ilerleyen saatlerde görüşürüz. Şimdi yavaş yavaş uçağa doğru biniyoruz. Şimdi ben bu videoda sizlere e, Suudi Arabistan'a nasıl gidileceğini, tek başına nasıl umre yapılabileceğini, ama önce ben şunu söyleyeyim. Yani umre konusu hakkında bilgim yok. Yani umrenin şartlarını, kurallarını, nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ben de gidip orada öğreneceğim. Ama size bu videoda Suudi Arabistan'a tek başına nasıl gidilebileceğini kendimce az çok göstereceğim. Şimdi benim uçağım Antalya'dan Suudi Arabistan Cidde'ye direkt. İlerleyen saatlerde e, Suudi Arabistan vizesini nasıl aldığımı, uçak biletini kaç paraya aldığımı ve havaalanında inip ilk günümü sizlere anlatmaya çalışacağım. İlerleyen saatlerde görüşürüz.
توجد ثمانية مخارج للطوارئ على متن الطائرة. يرجى ملاحظة المخرج الأقرب إليك. في حالة الإخلاء الاضطراري سوف تضاء الممرات بأنوار إرشادية تقودك إلى أقرب المخارج إليك.
Şimdi uçağa bindim yavaş yavaş. Uçağımın e, firması Flynas isminde.
عندئذ اخلع الحذاء، اترك جميع أمتعتك الشخصية، توجه إلى أقرب مخرج إليك، ثم اقفز على الزلاقة.
Şimdi bu Antalya'dan direkt uçacak demiştim. Ortalama üç saat sürüyor.
توجد سترة النجاة تحت كل مقعد.
Uçaklar normal bizim e, Türkiye içinde uçan
عند التعليمات اسحب الشريط الأحمر واخرج السترة.
A üç yüz otuzlar gibi. Yani küçük bir uçak.
ارتدي السترة من جهة الرأس.
Yavaş yavaş e, şimdi hareket edeceğiz.
اربط الشريط حول الخصر وشده جيدا.
iki yüz kaçmış? üç yüz, üç yüz elli, üç yüz yetmiş, üç yüz yetmiş dört. Yani yüz dolar üç yüz yetmiş dört riyal yaptı. Şimdi havalimanında parayı bozdurdum. Havalimanının dışında Mekke'ye tren var böyle. Bu tren Mekke'ye direkt gidiyor yarım saat içerisinde. Buradan mı gidiliyor? Evet.
Evet, burası tren istasyonu. Şimdi buradan Mekke'ye doğru gideceğiz. Bu arada pasaport polisini sorunsuz bir şekilde geçtik. Hiçbir problem çıkarmadılar. Çok kolay oldu. Şimdi bir öğreneyim bakalım bu tren biletini nereden alacağız? Şu anda trene doğru ilerliyorum. Tren geldi. Yavaş yavaş Mekke'ye doğru gideceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda ben e, Mekke'ye geldim. Cidde'den Mekke tren ortalama bir saat sürdü. Şimdi Mekke'den gideceğim otele taksi bayağı bir para istedi. altmış riyal civarında. Ama ben önce buradan otobüsle merkeze gideceğim. Yani yolu biraz kısaltmak için merkezden de otele gideceğim. Artık orada bir otobüs varsa veya taksi varsa ulaşımı böyle sağlamış olduk. Şimdi yavaş yavaş otobüse doğru gidelim. Otobüse bindim. Kabe'ye doğru ilerliyoruz şimdi. Şu anda akşam saat dokuz buçuk oldu. E, tren istasyonundan Kabe'ye geldim. Burası bayağı kalabalık ama. Herkese günaydınlar. Suudi Arabistan'ın Mekke şehrinde bugün benim ikinci günüm arkadaşlar. Bu kaldığım otele dün gece geç saatlerde geldim. Şöyle etrafı göstereyim ben size. Bu otel orta sınıf bir otel arkadaşlar. Günlüğü elli riyal. elli riyalı da bizim Türk parasına göre dokuzla çarpıyoruz. dört yüz elli beş yüz lira. <clears throat> Pardon. dört yüz elli beş yüz lira bir rakam çıkıyor ortaya. Güzel bir otel. Yani ben memnun kaldım. Şimdi yavaş yavaş otobüsle tekrar Kabe'ye doğru gidiyorum. Herkese iyi seyirler. Şu anda otelden çıktım. Karşıda bir e, otobüs durağı var. Oraya doğru ilerliyorum ama hava da bayağı sıcak. Ama nem yok. Nem olmadığı için terletmiyor. Yani bizim Antalya gibi değil.
Şimdi Kabe'ye tekrar geldim ben ama otobüsle değil. Ee, bir arkadaşlarla taksi paylaştık. Onlarla beraber geldik. Havada bayağı ısındı ama. Burası da Kabe'nin arka tarafı. Şu anda öğle saat on bir on iki civarı. Vallahi sıcaktan gözlerimi açamıyorum. Resmen kavurucu bir sıcak var. Şu karşıdan biraz zemzem suyu içelim ya. Zemzem suyunun tadı çok güzel. Ya zemzem? Zemzem. Şu anda cuma namazının çıkış saati. Ee, herkes Kabe'den çıkıyor. Bayağı bir kalabalık. Ya Türkiye. <laughs> How are you, fine?
Yok yok.
Thank you very much.
Thank you, thank you.
Thank you very much. Tam Kabe'nin bitişinde böyle bir alışveriş merkezi var. Buranın üçüncü, dördüncü katı da yemekhane. Böyle bir yer.
Yeah, very good. Very nice. Very good. Very good. Yani yemek konusunda sıkıntı yok. Her yerde yemek var. Şöyle bir tane döner söyledim on riyala. Yani otuz yedi buçuk lira yapıyor. Şöyle bir tadına bakalım. Güzel.
Yeah, I'm about to do. I just finished Maghrib. Yeah. Exact same route as we used to take. I don't know. I think it's because of Maghrib, but it seems like there are a lot of people, but I think maybe it's because everyone's entering. It doesn't look too busy down there, but I'm not too sure. No, I'm, I'm on my own. Uh, I think Mahir, Mahir said like you go. I'm gonna come in a bit. So I'm come. Yeah, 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 yeah.
Yeah.
Oo.
اللهم اجرنا من النار. اللهم اجرنا من النار. दोनों पैर टूट गए। मेरे पैर ना मारो, मैनू मार लो, मेरे पैर ना मारो, अल्लाह दा वास्ता जी, मेरे मुंह से मारो, मेरे पैर ना मारो। हैं क्या आ गया?
Mekke'den üçüncü günümden herkese günaydın. Şu anda sabah saat beş burada. Şimdi dün akşam ben otel kiralamadım. Geceyi e, bu Mescid-i Haram'ın avlusunda geçirdim. Yani şuralarda. Kimse de bir şey demedi. Şimdi bugün Mekke'de benim son günüm. E, Medine'ye gideceğim. Bu videoda bahsettiğim gibi sizlere e, Arabistan vizesini nasıl aldığımı ve uçak biletinin kaç para olduğunu ilerleyen saatlerde anlatacağım ve videoyu toparlayıp kapatacağız. Daha sonra Medine videosuna geçeceğiz. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Medine, Medine. Hamsi? Are you speaking English?
English One person, one fifty also.
Yeah, how much? fifty? fifty riyal.
Fifty
fifty riyal. Okay. Arkadaşlar şu anda e, ben Mekke'deyim, Medine'ye gidiyorum. Burada taksiler var. dört kişi beş kişi toplayıp elli riyala elli riyala götürüyorlar. Şimdi burası İslamiyet'ten önce kız çocuklarının e, diri diri toprağa gömüldüğü alan, yani bölge burası.
Hmm. Bak yuvarlak yuvarlak şeyler var. Herhalde oraya gömmüşler.
لا لا ولا ما
Arkadaşlar, e, Mekke videosunu ben burada bitirmek istiyorum.
ما محي الدين هاي.
Fakat e, bitirmeden önce Suudi Arabistan'a bireysel olarak vize nasıl alınır?
والله الاثنين بقوا شارطين
Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum.
الأشواني وحركة كده
Şimdi Suudi Arabistan iki bin yirmi veya yirmi bir yılında aralarında Türkiye'nin olduğu yirmi üç tane ülkeye kapıda vize ve elektronik vize uygulamasını başlattı.
محي الدين والجيد طيب حرقين حريق الحرب دي الجماعة الشتى السلمة
Ben elektronik vize olarak aldım vizemi.
والله أجي ينبق كله.
Onu da şu şekilde aldım.
أي والله أنا عنده بهايم رأيك
Ee, Arabistan'ın kendi internet sitesi var. Adı da Visit Saudiya adında.
لكن مثلا كان ما شاء الله حميدة دي
Buradan adım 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 zaten e, size
لا حي الراجل ده.
ne yapacağınızı orada gösteriyor.
أي والله
Sadece pasaport bilgilerinizi ve kimlik bilgilerinizi giriyorsunuz.
أنت قلت لك
Ardından kredi kartıyla
ما
ortalama yüz yirmi dolar ödeyerek e, bir iki gün içerisinde vizeniz mail adresinize geliyor.
شنو؟ لا لا ما لاقي.
Onun çıktısını alıp direkt gelebiliyorsunuz.
آه قاعدين يفكروا البقر كده كتير.
Ondan sonra e, uçak biletime, yani uçak biletinden bahsedeyim ben.
والله جا واحد الناس الخلوع عليه عندهم بقر ثقيلة ثقل
Şimdi uçak biletimi ben
قاعد فوق.
Flynas adında havayolu şirketinden aldım.
لا لا ما الساعة الصرفة قال البقر ده قريب قلت له شنو؟
Gidiş dönüş Antalya olarak aldım biletimi ben. Ücreti ise on bin yedi yüz T L. Ondan sonra size bir önemli konudan daha bahsetmek istiyorum.
ها؟ ما جو والله ما سألوا ناس
Şimdi bir ülkeye gittiğiniz zaman en zor olan kısmı ilk gündür.
بيت بيت هذا بيت واحد دارتك عن ذات حاسة.
Ben size ilk günümü anlatayım.
والله
Şimdi e, Antalya'dan biz direkt Cidde'ye uçtuk.
أيوه معرس حقهم كثير يا زول، معرس البيوت.
Ortalama uçuşumuz üç saat sürdü. Cidde'ye indiğimizde e, Cidde'den Mekke'ye havaalanının içinde hızlı tren var.
أيوه معرس اي حاجة بتقع عليه، لكن بتاع البقر ده خضر عشان ما يجي منه ضربه خلوه.
Fiyatı ise elli iki riyal. Buna biniyorsunuz. Yarım saat, bir saat içinde Mekke'ye varıyorsunuz.
هاي بتاع ميتات
Ben öyle yaptım. Yani gayet kolay oldu.
عرس ولا لا
Anlatacaklarım bu kadar benim.
ثلاثة
Gelmek isteyenler için az da olsa faydası olmuştur bu videonun.
الشغل ذات زارع بيه حواي.
Ee, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
أيوه خلاص حاجة ما قادر عليها ما تقعد.
Bundan sonraki video Medine videosu olacak. Herkese Mekke'den selamlar ve sevgiler.
عندك عندك واحد ناس الخلوع عليه قام هذول من ما من الأخبار حلة جات عليه دي دي دي.